Merhabalar. Ee, bu videoda e, ses kod bloğunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, bir önceki dersimizde görünümü işlemiştik. Ee, şimdi ses özelliklerine bakacağız. Ee, ilk olarak baktığımız zaman e, üç, altı, dokuz tane e, kodumuz var. E, ilk iki tanesi e, sesleri çalmaya yarıyor. E, şöyle bir inceleyelim mesela. E, birincisinde ne diyor? E, miyav sesi bitene kadar çal diyor. E, diğerinde ise e, miyav sesini başlat diyor. E, bu iki kod bloğu arasındaki fark şöyle arkadaşlar. E, bu sesi çal dediği, e, sesini bitene kadar çal dediği blok, e, mesela atıyorum, e, şu an mesela şöyle on adım koyuyorum buraya. Mesela olaylardan da tıklandığında başlasın diyorum. E, miyav sesi bite, bittikten sonra e, on adım gidecek. E, bu anlama geliyor. Ancak şöyle olsaydı eğer, tıklandığında hem miyav sesini başlatacak hem on adım gidecek. Yani bunun altındaki kod blokları e, çalışacak. Ama bunda e, diğerinde ise bir sesi bit-, bittikten sonra kod, bunun altındaki kod blokları çalışacak. E, örneğin şimdi bir örnek yapalım. E, tabii bundan önce şunu da söyleyeyim. E, ses bloklarından e, şuradan e, ekstra ses de ekleyebiliriz. E, şuraya geldiğimiz zaman e, sistem, bilgisayar, e, program içindeki herhangi bir sesi koyabiliriz veya ses kaydedebiliriz. E, ras-, rastgele bir ses e, çağırabiliriz veya bilgisayardan bir ses yükleyebiliriz. E, ben program içindeki herhangi bir sesi kullanmak istiyorum. Mesela biraz, biraz uzun olacak. Mesela birthday. Seçtim bunu. E, bu müziği kullanıyorum. Şurada da gördüğünüz gibi iki tane ses oluştu. E, şöyle kapatalım. E, kod bloğuna geliyorum. E, burada mesela birthday müziği çalsın diyorum. E, ses bittikten sonra ne yapsın mesela? E, şöyle X Y konumunu değiştireyim mesela. Şu an X konumu sıfıra sıfır. X konumu ne olsun? E, altmış olsun. Y konumu da o da altmış olsun. Müzik bittikten sonra X'e altmış, Y'ye altmış gidecek. Şimdi çalıştırıyorum.
Şu an hiçbir şey yapmıyor. Müzik bitince mavi hareket bloğu harekete geçecek. Gördüğünüz gibi altmışa altmış geçti müzik bittikten sonra. Ee, ama e, diğerinde ise müzik başladığı zaman e, bu işlemi yapacak. Mesela şurada yine aynı şekilde birthday'i alayım. Konumlarını ne yapayım bu sefer? sıfıra sıfır. Şimdi dikkat edin. Başlattığım gibi, müzik başladığı gibi bu blokta e, kod bloğu da işleyecek. Şimdi başlattım. Şu an çalıyor ama yine alttaki kod blok işledi. Çalıştı yani. E, bu ikisindeki fark, arasındaki fark böyleydi. E, hemen altında tüm sesleri durdur var. E, adı üstünde tüm sesleri durduruyor. E, örnek yapacağım. Örnek yapalım yine mesela. E, tekrar bunu koydum. E, olaylardan şöyle bir sonraki derste zaten olayları da anlatacağım. E, şimdilik alıyorum. Mesela boşluk tuşuna bastığı zaman bu ses çaldı, çalıyor şimdi mesela. Deniyorum. Boşluk tuşuna bastığımda tüm sesleri durduracağım. Şu an müzik çalıyor. Boşluk tuşuna bastım. Sesi durdurdu. E, bu işleme yarıyor. E, hemen bir sonraki bloğa bakalım. E, burada da ses perdesinin etkisini değiştir diyor. E, burada aslında kalınlık, incelik e, ayarları var. E, bunu deneyelim mesela. Olaylardan tekrar boşluk tuşuna basınca on etkisini azaltsın mesela. Şu an çalıyor. Şöyle gördüğünüz gibi inceliyor. Yine bastım. Biraz daha inceldi. E, bu tarz aslında incelik kalınlığı ayarlayabiliyoruz. E, eksi yaparsam eğer bu sefer de kalın olacak. Çalıştırıyorum. Şöyle kalınlaştı gördüğünüz gibi. Ee, hemen şurada zaten bu boşluktu. Şöyle ses perdesi sağa sola kaydır var burada da. Ee, burada da mikrofon, e, hoparlör, özür dilerim, hoparlörler arasında sağdan sola geçişleri var. Ona da bir bakalım. Şöyle tıkladım. Değiştiriyor aslında. Ee, burada sağdan sola var. Ee, soldan sağa ise eksi yaparsak oluyor. Şöyle eksi on dedim. Başlattım. Şöyle şu şekilde. Tam fark edilmiyor. Ee, bu da bu işleme yarıyor arkadaşlar. Ee, hemen bir altında ise e, bu on on yapıyordu. Bunda ise direkt etkisini direkt yüz yapıyor mesela burada da ses perdesini. Şimdi çalıştırdım.
Boşluk tuşuna bastım. Direkt yüz yapıyor yani. Yani on on arttırıp yapmıyor boşluk tuşuna bastığım gibi. Veya burada elli yapayım. Tekrar çalıştırıyorum. Bir öncekine göre daha farklı. Ee, hemen bir altındaki ses etkilerini temizle. Ee, ona da bir olay koyayım mesela. Şöyle geldim. Yukarı oka tıkladığımda bütün ses etkisini temizlesin. Mesela şu an ses çalıyor. Sesin tonunu değiştirdim. Yukarı oka tıkladım. Eski haline getirdi. E, bu işleme yarıyordu. E, hemen altında ise ses düzeyleri var. Onu da şöyle yapayım. Şu ses etkisini sileyim. E, şunu da sileyim. E, ses düzeyini eksi on değiştir. Ha, burada da ses düzeyini yapıyoruz mesela. E, ses düzeyini arttırıp azaltıyoruz. Mesela burada da şey yapayım. Hoparlör gibi yapayım mesela. Buna da ona eksi on, bu artı on olsun. E, bu yukarı ok olsun mesela. Bu, bu da aşağı ok olsun. Aşağı oka bastığımda eksi on değiştirecek ses düzeyini. E, yukarı oka bastığımda da on on arttıracak. Şimdi e, programı başlatıyorum. Aşağı oka tıkladım. Şöyle ses düzeyini azalttı. Tekrar programı başlatayım. Yukarı oka basıyorum. Şöyle ses düzeyini e, yükseltti. E, hemen bir altında ise ses düzeyini yüzde yüz yap var mesela. E, burada da direkt ses düzeyini e, yükseltip azaltıyor mesela. Şuraya da hemen bir tane daha olay ekleyelim. E, bu ne olsun mesela? Sağ oka tıklandığında da e, ses etkisini mesela komple kapatmak istiyorum. Hop, sıfır yaptım. Aşağı oka bastığımda da müziği kesecek. Yani e, ses düzeyini yüzde sıfır yapacak. Çalıyor mesela. Şu an aşağı oka tıklıyorum. Hop, iki tane. Ha, e, pardon. Sağ oka tıklayacaktım. Şu an çalıyor. Sağ oka tıkladım. Ses etkisini yüzde sıfır yaptı. Ee, onun altında ise ses düzeyi diye bir seçenek var. Şuradaki kutucuğu işaretlediğimde e, sesin etkisini, ses düzeyini bana gösteriyor. Şu an mesela durdurdum programı.
Şöyle sesi arttırıyorum. Zaten şurada fark ettiyseniz hani arttırıp azaltma yaptığım zaman yu- e, yukarı oka bastığımda on on arttırıyor. Aşağı oka da bastığımda ses düzeyini on on azaltıyor. E, sağ oka da tıkladığımda ses düzeyini sıfır yapıyor. E, bu şekilde. E, ses kod blokları bu şekildeydi. E, bir sonraki derste ise olaylar bölümünü anlatacağız. E, bir sonraki derste görüşmek üzere.